Günaydın, günaydın. Gözünüz aydın, yüreğiniz aydın olsun. Sofranızdan ekmeğiniz, cebinizden paranız, bedeninizden sağlığınız hiç ama hiç eksik olmasın. Rabbim her şeyi yeterince ve ayarınca versin. Tabii bu arada sizler kendinize iyi bakmayı asla unutmayacaksınız. Bağa bak, üzüm olsun, yemeğe yüzün olsun. Ben söylemiyorum, atalarımız söylemiş. Ne söylemişse her zaman doğruyu söylemiş. Kendinize iyi bakın. Kendinizi sağlıklı, zinde tutmak için her ne yapıyorsanız yapmaya devam edin. Ve gülümsemeyi asla ihmal etmeyin. Tamam mı? Tamam. Ben şimdi çıkıyorum. Suyumu aldım. İçine biraz gençlik iksiri koyalım. Nitrik oksit. Noni meyvesinin ekstratıdır. Şöyle bir miktar koyacağım. iki üç yemek kaşığı kadar. Ve tabii ki bal tutan parmağını yalar. Biraz da hibiskus, rozelle. Yüksek oranda C vitamini. Bir miktar da ondan koyuyorum. Hop. Oh. O kadar kıymetliler ki bir zerresini bile insan ziyan edemiyor. Ve içine bir limonzi koymak istiyorum. Bizim muhteşem limon çayımız. Hop. Bu benim tarifim. Hop. Limon çayımız limondan, ganodermadan ve siyah çaydan oluşur. Tık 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 tık. Biraz çalkalıyorum. İşte bu kadar. Yolla giderken, iş yerinde afiyetle içeceğim. Tüm içenlere de sağlık olsun, şifa olsun. Her daim genç kalın, her daim mutlu kalın. Sağlığınıza. Elhamdülillah. Mutlu kalın.